Merhaba arkadaşlar sizlere şimdi YouTube üzerinden nasıl para kazanabileceğinizi AdSense nasıl YouTube hesabımızı bağlaştırabileceğinizi Kısaca YouTube'da video yükleyip para kazanmak için neler yapmanız gerektiğini Sıfırdan başlayarak anlatacağım O yüzden ilk başta bir YouTube'a yönlendirmemiz lazım Oturma açıyoruz hesap oluşturun diyoruz Adı sallayalım soyadı da aynı şekilde Yeni bir Gmail adresi istiyorum diyelim. Çünkü Google'un çoğu hesapları AdSense'e dahil olmak üzere Gmail üzerinden giriş yapabiliyorsunuz. Buraya kullanıcı adını yazalım. Çoğu kullanıcı adı abuk sabuk da olsa için daha saçma bir şey. Bu olsun hadi. Şimdi uydurdum. Şifremiz de aynısı olsun. Sonra bir küçük diyelim ki. Sonradan eşleşmiyor. Yaşımızı ne kadar büyük yaparsak veya yani 18 yaşından büyük olduğu sürece daha iyidir. Mevcut e adresini yazmaya gerek yok. Da yine de yazalım biz gene de. konum Türkiye. Şu anda konum önemli değil. Telefonla bağlantı gerekmemesi için yazıyorum. Evet buna rağmen telefon bağlantısı gerekti. Şimdi telefon numaramı yazacağım. Videoyu donduruyorum burada. Evet arkadaşlar ben kodumu aldım. Devam ede basıyorum hemen. Evet şu an oluşturuldu. YouTube hizmetine geri dön diyelim. Bu aralarda YouTube'da güncellemeler olduğu için baya bir şey değişiyor. Çok yavaş bir şekilde ilerliyor. Hemen bir kanal oluşturalım. Kanal oluşturmamız şart çünkü. Evet. Devam. diyelim şuradan kanal şuraya basın para kazanmayı biraz aktif edeceğiz kanal oluşturabilirsek devam diyorum. Adımızı düzenleyelim. Tamam daha iyi. Görmedim pardon. kanalımız işte. Kola Fifer sistemleri sallıyorum bölümüne. Ürün ve marka sayfa şartlarını kabul ediyorum. Evet nihayet oluşturabildik. Şimdi ise ülkemizi Türkiye yapmayacağız çünkü kabul etmiyor AdSense Google hesapları. O yüzden video yöneticisini tıklıyorum. Youtube üzerinden herhangi bir kanal tıklamanız yeterli olacak. Kanal ayarlarına giriyoruz. Burada gelişmişten işte önemli olan kısım bu. Türkiye değil herhangi bir ülke seçiyoruz. İngiltere, İspanya. Tabi o bazı ülkelerde de kabul etmeyebilir ama İspanya ve İngiltere de kabul ettiğini biliyorum. Bundan sonra değişikliklemek için kaydet tıklatın diyor Kaydetelim ben. Daha sonra gene kanal ayarlarından özelliklerden para kazanma etkinleştir. Basıyoruz hesap etkinleştir. Yukarıdakileri kabul ediyorum. Google reklamları yeterli aktıra sahip kabul ediyorum. Tabii bunu kanalı öneririz kaydolma hatası kaydolma hatası neden verdi tamam anladım evet gördüğünüz gibi hesabımıza aktif ettik şu an yapmamız gereken tek şey ise video yüklemek kaldı. Video yükledikten sonra ayarlar sekmesinden para kazanma kutucuğunu aktif edeceğiz. Hemen bir tane kısa bir ör örnek göstereyim. Gelip taradır ama Mersin gezimiz. Evet gördüğünüz gibi para kazanma açımasında videodan para kazanmak istiyorum. Buna bastıktan sonra değişik dikkatle basacağız. Ben videoyu yükleme iptale de basayım. Bu şekilde videomuz aktif oluyor para kazanmaya. Ben şu anki videomu bu videoyu yüklediğim yükleyeceğim kanala e YouTube hesabına gireyim. Size oradan göstereyim aslında Evet arkadaşlar girdim. Şimdi buradan bunlar benim yüklediğim satranç videoları işte. Mesela tekinden hemen göstereyim. Bu değil de şeyden video çekme programından göstereyim. Gördüğünüz gibi reklamla başlıyor. Bu reklamdan para kazanacağız işte. buradan kanal ayarları onun açısından para kazanma evet şu an işe AdSense ile ilişkilendir diyecek de burada ilk videonuzu yükledikten sonra buradan da AdSense hesabınıza geçiş yapabiliyorsunuz işte etkin durum etkin sizde böyle olacak eğer sonraki atımlara bazı ya işte buraya geldiğiniz takdirde en son olarak da sen senin kendisinden şey ne kadar kazandığınızı, parayı nereye yatıracağınızı, işte kimlik bilgilerinizi isteyecek. Ondan sonra da videonuz izlendikten sonra para kazanmaya başlayabileceksiniz. Atıyorum bu yüzden da düşük olmaması lazım. İnternet yazanlara göre işte 1 milyon kişi izlenmeye 3000 Euro'ya kadar verebiliyor. Tabi bu reklamların anlaşmasına AdSense'ye ona buna bağlı. Anlatmam gereken her şeyi anlattım. İnşallah yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.